Ben Sivas'ta doğmuşum. Ama bütün kardeşler farklı yerlerde doğduk. Memur ailesi çok dolaşıyor. Üstelik Devlet Demiryolları İnşaat Dairesi'nde ise Türkiye'nin demir ağlarla örüldüğü bir dönemde demiryolu nereye giderse biz son durağa gidiyoruz. Demiryolu Erzincan'a uzanmış. Erzincan bir merkez gibiydi. Hatta depremi de Erzincan'da yaşadık. 1939 depremi. Depremden sonra bizi Divriği'ye aldılar. Yani babamın çalıştığı daire Divriği'ye taşınmış oldu. Orada bir süre çadır hayatı geçirdik. Çadırlarda yaşadık. Hatta öyle bir fotoğrafım dahi vardır. Bahriyeli resmiyle. <laughs> Babaanne bana bir Bahriyeli üniforması göndermiş. Divriği'de bir Bahriyeli diye ben onu çok kullandım. Dedem, babamın babası Erkan-ı Harp binbaşı. Balkan Savaşı'nda şehit düşüyor. Aile o zaman Selanik'teyken İstanbul'a geliyorlar. Babam sürekli olarak beni Galatasaray'a vermek isterdi. Babam Galatasaray'ın ilk atletlerinden 200-400 koşucusu, kendisi bitirmemiş fakat çok büyük bir pişmanlık içindeydi. Sanıyorum çok seviyordu liseyi. İyi anıları var. Bitirmemiş olmanın üzüntüsünü duyuyordu. Kendi yolunda benim devam etmemi istiyordu. Babam akşamdan gitti yazdırmaya. O zaman öyle yapılıyordu. Yani bizim girdiğimiz zaman sınav falan yok. Veliler akşamdan gidiyorlar. Sabah kapı açılıyor. Kim daha erken koşarsa o kaydettiriyor. Babamın atlet <laughs> tabii çok iyi koşmuş. Beni Galatasaray'a kaydettirmiş. Babam Devlet Demiryolları inşaatında şey yapıyordu, çalışıyordu. Tanıdığı mühendisler vardı. O mühendislere gıptayla bakılıyordu. İşte benim de onlar gibi olmam isteniyordu. Liseyi bitirdik. İyi bir şekilde bitirdik. Sınavlar başladı. Ben siyasal bilgilerin sınavına da girdim.
26.lıkla kazandım siyasal bilgiler sınavını ve burslu yatılı böyle bir hakkı kazandım. Ama o sene babam ciddi bir kalp krizi geçirdi, hastalandı. Evladım İstanbul'da kal demeye başladı. O arada Teknik Üniversitenin de sınavına girmiştim. İşte mimarlık öyle oldu. 56'da Taşkışla'ya, işte Teknik Üniversiteye girdim. Daha sonra 61'de de orayı bitirdim. Şeye rastlıyor, çalkantılı yıllar, Menderes imarı var. İşte o dönemde İstanbul'da caddeler genişletiliyor, binaların kesitlerini görüyoruz biz. Mimarlık öğrencileri için fena değil aslında, bina kesiti görüyorduk Karaköy'de. <laughs> Necati Bey Caddesi'nde giderken binalar yarım yarım kalmış. Kiminin banyosu görünüyor, kiminin tuvaleti görünüyor falan ama yani iyi bir manzara değil ve hesaplı kitaplı bir iş de değil. Atatürk bize Cumhuriyeti kazandırdı. Cumhuriyet de bize Atatürk'ü kazandırdı. Atatürk bir dahi, tereddütsüz ve plan fikrine çok inanıyor. 1936'da İstanbul için Henri Prost, Fransız şehirci mimar Henri Prost davet ediliyor. İstanbul planlaması o tarihte yapılıyor. Prost planına göre sur içi olduğu gibi korunacaktır. Sur içinde yükseklik kısıtlaması getirilmiştir. Yükseklik kısıtlaması şu, 40 rakımın üzerinde, yani denizden yüksekliği 40 metre olan arsalarda 4 kattan daha fazla inşaat yapılamaz. Bir Macar yazar mimar Karoly Kos İstanbul mimarlığını incelemek üzere gönderilmiş İstanbul'a, diyor ki İstanbul'un 3 düşmanı vardır. Birincisi deprem, yangın ve insanoğlu diyor. İnsanoğlu da işte zaman zaman yapılan müdahaleler. Son yıllarda bile onun kötü örneklerini görüyoruz. Yani şehircilik ilkelerine aykırı uygulamalar. O insanoğlu. İşte ilk belediye kurulmuş 6. daire denen bugünkü Şişhane'de İstanbul'un ilk belediyesi kuruluyor. Onların ilk yaptıkları iş Tophane surlarını yıkmak oluyor. Tarihi surları yıkıyorlar. İşte o da insanoğlu. Daha sonra Menderes imarı denen şey vardır. Orada da pek çok değerli yapı yitirilmiştir. 1954'te Mimarlar Odası kurulmuş. İşte 55-56'da Menderes imarı yapılmakta.
Bakıyorlar, yapılan yanlış işler var. Ne diyelim, oturup Mimarlar Odası'nda çok nazik bir mektup hazırlıyorlar. İşte Sayın Başbakan, yaptıklarınızı takdirle izliyoruz. Biz de size yardımcı olmak isteriz belli konularda diye. Hiç cevap gelmiyor. Emin Onat, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin kurucusudur. Profesör Onat, aynı zamanda Mimarlar Odası'nın da bir numaralı üyesi. Çok saygınlığından dolayı. Emin Onat 1957'de milletvekili seçilmiş. Emin Hoca'dan ricada bulunuyorlar. Diyorlar ki ne olur hocam, biz böyle bir şey yazdık Sayın Başbakan'a, bir cevap gelmedi, siz cevabı alır mısınız falan. Birkaç gün sonra Emin Hoca'dan cevap geliyor. Karışmasınlar, odayı kapatırım demiş. Eleştiriyi kimse sevmiyor. Onun için Mimarlar Odası hiçbir iktidara yaranamamıştır. Zaten yaranmaya da çalışmamıştır. <laughs> Eşim sınıf arkadaşımdı. Bizim orada bir kızlı erkekli grubumuz vardı. Çok hoştu. Hafta sonları danslı partiler falan bile düzenlediğimiz oluyordu. Mektep bitirdiğimiz zaman ben asistan olarak kalmıştım. O İstanbul Belediyesi'ne girmişti. İstanbul planlamasında çalışıyordu. Sur içi planlaması bölümünde çalışıyordu. Sonraki yıllarda evlenmeye karar verdik. Ankara'ya gidiyorduk. Oradan bakanlıklarla temas ediyorduk. Bize staj yerleri tahsis etmelerini istiyorduk. İşte o opera inşaatı gelmişti bir tane. Onu ben aldım. O zaman AKM sözü yok. Opera binası inşaatı. İnşaat devam ediyor ve biz inşaat yerinde çalışıyorduk. Staj yapıyorduk. Bir şekilde üniversite bitti. Ama benim hayat boyu hiçbir zaman tek işim olmadı. İşte asistanlığım sırasında da öteki asistan arkadaşlar bir pazartesi sabahı geldiler, dediler ki ya sen Mimarlar Odası'na yönetime seçildin dediler. Ben dedim asistanım, hocayla konuşmam lazım. Hoca da itiraz etmedi. Ben şey oldum, sekreter üye oldum.
Bize kalan mimari eserler, bunlar tarihi mirastır. Miras Ayasofya. Ayasofya bizim. Bu topraklardaki bütün eserler bize kalmış mirastır, insanlık mirasıdır. Şimdi Ayasofya'nın mimarları kim? Aydınlı Antemius, Miletli Isidorus. Aydın bizim Aydın. Milet de bizde, bizim topraklarımız. Şimdi onları yabancı mı kabul edeceğiz? Ayasofya'da bizim, Süleymaniye'de bizim, Selimiye'de bizim. Bize kalmış tarihi mimarlık mirası konusunda din, dil, ırk ayrımı yapılamaz. Ve onları koruyacağız, o mirası gelecek kuşaklara devredeceğiz. Bilime ve planlamaya sahip çıkmak lazım. Bunlar neyi gerektiriyorsa onun yapılması. Yani politik seçim kazanma hedefli olarak yapılacak olan, söylenecek olan, atılacak olan adımlar çok makbul adımlar olmayabilir. Efendim adı üstünde bir proje. <laughs> Çılgın proje diye sundular zaten. Gerçekten çılgın proje. Kanal İstanbul çok anlamlı değil. Boğazlara rakip başka bir su yolu yapılıyor. İçin Montreux Anlaşması var, onu delmek için. Boğazlardan geçiş Montreux Anlaşması sayesinde bizim denetimimize bırakılmış durumda. Bu çok önemli bir avantajdır. Özellikle savaş gemilerinin geçmesinin denetlenmesi konusunda. İstanbul'un kuzeye kaymasına yol açıyor. Hep şehircilik dersinde öğretilen şey şudur: İstanbul kuzeye kaymamalı. İstanbul'un akciğerleri kuzeydedir. Sulak alanları, yeşil alanları, ormanları kuzeydedir. Kuzeye gitmemelidir. Şimdi yapılan yanlışlıklar plansızlık dolayısıyla çok fazla oluyor. Siyasiler plana saygı gösterecekler, bilime saygı gösterecekler, bilimin doğrularını uygulayacaklar. Önemli olan budur. Eğitim, kültür, ekonomi yapıları Ciddi mimarlık projeleriyle ele alındı, yapıldı Atatürk döneminde. Sanayi yapıları yapılmıştır. Ciddi sanayi kurulmuştur. 1937 senesinde uçak üreten fabrikamız var. Orada yapılan uçak İtalya'ya ihraç edilmiştir. İşte bez fabrikası, kumaş fabrikaları çeşitli yerlerde ve bunlar kurulduğu zaman bir kültür merkezi anlayışıyla kuruluyor. Ve köy enstitüleri yine o dönemin yapıları büyük değerler yetiştirmiştir köy enstitüleri. Başka bir iyiliği de insanları yerinde yetiştirmek, yerinde eğitmek. Bu çok önemli. Halk evleri bir kültür merkeziydi. Pek çok tiyatro sanatçısı o dönemde halk evlerinden yetişmiştir. Yurttaş olarak yaşamak istiyorsak, bu toprakların sahibi olarak yaşamak istiyorsak, özgür insan olarak yaşamak istiyorsak, dilimize sahip olarak yaşamak istiyorsak, Cumhuriyeti korumak bizim görevimiz. Yani bu hiç tereddüt yok. Bir de rejimlerin en iyisi. Tabii Cumhuriyet tek başına yetmiyor, demokrasisi de var onun. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Anayasa çok güzel tarif etmiştir. Anayasanın tarif ettiği Türkiye'de yaşamak istiyoruz.